Başkanım, 10 yıl sonra bir önseçim yapılıyor. Ben tutarım.
Evet.
Aday belirlenecek. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, önseçim tabii her zaman kaçınılmaz olarak tüm örgütlerimizde her türlü yarışta öne çıkartılmalı, yapılmalı. Yani bu partiye kayıtlı üyelerin sinerjisini artırır. Oy veren insanların seçimde çalışmasını artırır. Onun için ön seçimden korkmamak lazım. Bu partinin üyeleri her zaman doğruyu yapmıştır. Doğru kişiler seçmiştir. Ben bu seçimde de yine doğru kişi seçeceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Sonra örgütlerde bir önseçim yapılıyor. İzmit adayı sandıkta belirlenecek. Ne düşünüyorsun?
Yani tabii önseçim olması ayrıca bir üyelerimizi, delegelerimizi harekete geçirmek için bir yöntem. İyi ki de oldu. Çok uzun yıllardan beri ilk defa, dediğiniz gibi 10 yıl oldu. En son önseçim yaptığımız. Bu önseçimde partimize bir hareket, bir dinamizm getirecektir. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bu inşallah bu seçimde bir olan belediye başkanlığımızı 5'e, 6'ya, 7'ye çıkarmak ve böyle olacağına da inanıyorum. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Abi,
Ben çıkayım.
Selman abi, 10 yıl sonra örgüt önseçime gidiyor ve İzmit adayı sandıkta belirlenecek. Üyeler bu durumdan mutlu. Sen eski ilçe başkanı olarak neler söylemek istersin?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde var önseçim. 2019'da yapmadık ama bir önceki seçimde, 2014 seçimlerinde 10 sene önce bir önseçim daha gerçekleşmişti. Yine insanlar, parti üyelerimiz, parti tabanı çok mutluydu önseçimden dolayı. Bugün de mutlular. Umarım belediye meclis üyeliklerinde de bir önseçim gerçekleşir. Demokrasinin adı budur. Partiye üye olan herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkan adayı belirlemekte etkili oluyor. Demokrasinin tanımı budur. Gerçekten bu kararın altında imzası olan herkesi kutlamak gerekiyor. Bütün adaylarımıza da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz Selman abi. Abi, örgüt 10 yıl sonra önseçime gidiyor. Siz de gençleşmeyi istediniz, değişim istediniz, değişim gerçekleşti. Şimdi de önseçim var. Ne düşünüyorsun önseçim hakkında?
Öncelikle kolaylıklar diliyorum. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüze önseçim hayırlı uğurlu olsun. 7400 tane üyemizin oy kullanacağı, belediye başkan adayımızı belirleyeceği önseçim. Bakın bu kalabalığı bu yağmurda pazar günü görüyorsunuz. İnsanlar Cumhuriyet Halk Partili. Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanını seçmek için sandığa geldiler. Ve burada sandıktan çıkacak kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesini bir 5 sene daha, bir dönem daha götürecek kişi olacaktır. Yarından sonra hep birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyabilmek için mücadelemiz sürecek. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri selamlıyorum.
Teşekkür ederim.